Transfer irsaliyesi işlemleri. Mobil satış üzerinden transfer irsaliyesi oluşturulabilmek için öncelikle yetkili kasa post filtre tanımlarına gelmemiz gerekmektedir. Bu bölümde pazarlamacımızı seçelim ve ayarlar bölümüne tıklayalım. Mobil satıştan transfer irsaliyesi oluşturulabilmek için transfer irsaliyesi modülü yetkisini verelim. Yetkiler verildikten sonra tamama tıklamamız gerekmektedir. Yönlendirme işlemi sonrasında senkronizasyon menüsünden merkezden veri almamız gerekmektedir. Veri alma işlemi sonrasında irsaliye bölümünden transfer irsaliyesi oluştur alanına gelelim. Müşteri listesinden şubemizin carisini seçebiliriz. Daha sonra transfer edilecek stoklarımızı barkod okutarak veya listeden seçim yaparak işlem yapabiliriz. Transfer edilecek stokları seçtikten sonra bilgiler bölümünde transfer alanına gelelim. Transfer alanında hedef şube, kaynak depo ve hedef depoyu seçelim. Bu işlemlerden sonra transfer irsaliyesini kaydederek merkeze veri gönderme işlemini tamamlayabiliriz. Senkronizasyon menüsünden merkeze veri gönder diyebilirsiniz.